Eğer Instagram Reels ile nasıl milyonlarca izlenme alabilirsin, yani içeriğimiz nasıl viral olur, aynı zamanda viral olmanın artı ve eksi yönlerini öğrenmek istiyorsan izlemeye devam et. Merhaba, IGAkademi.com kurucusu ben Merve. Özellikle marka ve iş sahiplerine yönelik olan bu video nasıl Instagram'da viral olunur ve aynı zamanda kendi örneğimi paylaşarak bu içeriğim nasıl viral oldu ve bundan neler öğrendim bunu paylaşıyor olacağım. Öncelikle viral içerikte en hafife alınan ilk ipucu videomuz viral olsun diye uğraşmamak. Eminim bunu herkes düşünmüştür. Bir videomuzun ya da bir içeriğimizin viral olması düşüncesiyle ve isteğiyle belki saatlerce zaman harcadık, belki tekrardan çekimler yaptık ve içeriği tekrardan düzenleyerek saatlerce üzerine durmuş olabiliriz. Ben bile defalarca deneme yaptım. Belirli içerikler üzerinde saatlerce zamanımı harcadım. Hatta bir gün boyunca bir videoyu tekrar tekrar çekmeme rağmen izlenmesi o kadar kötü oldu ki, halbuki çok basit ve hiç beklenmedik videolarımız aslında viral bile olabiliyor. Aynen bu örnekte de benim bir videom, inanın ki 5 dakika, bir 6 dakika zaman harcamışımdır. Son dakikada o fikir aklıma gelmiş olup ve hemen çekmeye karar verdim ve aylar sonra 5 milyona kadar izlenme aldım. O yüzden burada demek istediğim şu ki saatlerce zaman harcadığımız içerik yerine belki de hiç o kadar düşünmediğimiz, o kadar çaba sarf etmediğimiz bir içerik bile viral olabilir. Çünkü bazen bir şeyin üzerine ne kadar durursak ve ne kadar onu düzeltmeye çalışırsak bazen de o kadar da batırabiliyoruz. O yüzden içeriklerinizi yaratırken biraz daha rahat olun, özgür düşünün ve çok fazla viral olması için uğraşmaya kalkmayın. İkincisi, duygulara hitap edebilmek. En sevdiğin film sana ne anlam ifade ediyor ve hangi duygularını ortaya çıkartıyor? Aynı mantıkla sosyal medya paylaşımlarımızda da insanlara, daha doğrusu hedef kitlemize yaşatmak istediğimiz duygu nedir? Buna karar verdikten sonra kurguya başlayabilirsiniz. Yani bir içeriği paylaştığımızda evet, bir video, bir resim ya da bir görsel olarak paylaşıyoruz ama içeriğin içinde karşı tarafa verdiğimiz duygu ve karşı tarafın hissettiği duygu ve mesaj çok daha önemlidir. O yüzden en fazla izlenmiş, milyonlarca izlenmiş içeriklere, videolara baktığımız zaman mutlaka insanın birkaç duygusuna hitap ediyor, o duyguyu harekete geçiriyordur. Eğer Reels videoların ile viral olmak istiyorsan sana vereceğim son ipucu ise en kolay ve aslında viral videoların kanıtlanmış olduğu bir yere bakabiliriz.
Bu da TikTok. Gerçek şu ki şu anda gördüğünüz Reels'ların birçoğu bir zamanlar TikTok'ta viral olmuş ya da müzikler belki bir yıl öncesinde viral olmuş müzikler ya da videolar olabiliyor. Önce trendler TikTok'ta başlıyor genellikle ve daha sonra Reels'a, Instagram Reels'a doğru kayıyor. Ama bazen de mesela TikTok'ta çok az izlenme almış, viral olmayan içerik, konsept ya da müziği alıp Reels'ta aynı şeyi kullandığımız zaman belki de Reels'ta daha fazla kişi izleyebiliyor ve belki de viral bile olabiliyor. Buna da kendimi örnek verebilirim çünkü TikTok'ta bulduğum müzik çok fazla kullanılan bir müzik değildi. Hemen şuraya yan tarafa viral olan videomu ekliyor olacağım. Bu şekilde görebilirsiniz. Geçişleri, konsepti ve yazdığım metni görebilirsiniz. Bu videonun müziğini ve konseptini TikTok'ta keşfettim. Ama orada paylaşan kişi sadece kıyafet değişimini gösteriyordu. Yani daha doğrusu moda odaklı bir paylaşım idi. Daha sonra dedim ki ben bunu kendi işime nasıl uygulayabilirim? Ve aynı zamanda biraz da duygu ilave edip daha fazla kişiye nasıl ulaşabilirim ve insanlara dokunabilirim? Ve elbette bu video ile vermek istediğim mesaj, motivasyon ve girişimci adaylarının onları neler bekliyor, onlar için neler mümkün bunu gösterebilmek idi. Ama şöyle bir gerçek var ki insanlar kendi başarılarından ve kendi yaptığı işlerden konuşunca buna elbette bazı insanlar da rahatsız olabiliyor. Onlar da farklı bir duygu uyandırabiliyor. Böyle olduğu için de iki farklı bakış açısına seslenebiliyordum. Ve şöyle bir gerçek var ki bu içeriği birçok kişi sevdi, birçok kişi paylaştı. Aynı zamanda bazılarını da rahatsız etti. Her iki taraf içinde de bir sürü yorum ve paylaşım alınca da ne oluyor peki? Algoritma daha fazla kişiye gösteriyor. Sonuçta etkileşimin iyisi kötüsü olmuyor. Ve bu video aradan birkaç hafta geçmesine rağmen hala milyonlarca izleme almaya devam etti. Bu videonun viral olmasında az önce sıraladığım 3 faktör, 3 ipucu rol oynamaktadır. Birincisi, bu videoyu hazırlarken hadi bakalım şimdi viral video yapma zamanı deyip saatlerce üzerine düşünmedim ya da planlama yapmadım. Açıkçası bu videonun viral olacağını da bilmiyordum. Tek belli olan videonun konsepti, aynı zamanda müziği seçmiştim ve mesajım belliydi. Ve buradaki mesajım girişimcileri motive etmek ve bir kişi için neler mümkünse onlar için de neler mümkün olabilir bu mesajı yaymaktı. Ve özellikle TikTok'ta çok fazla viral olmayan ama geçişlerini çok beğendiğim, konsepti ve müziği beğendiğim videoları seçiyorum. Hatta bana defalarca izlettiren müziği ve bunu anlamaya çalışıyorum. Bunları not alıyorum ve bir şekilde kendi işime uyarlıyorum. Peki içeriğimizin viral olmasının artı ve eksi yönleri nedir? Bu durum herkesin hesabına, içinde bulunduğu sektöre göre değişebilir. Ama özellikle marka ve iş sahiplerini göz önünde bulundurarak viral olan içeriğimiz ürün ya da hizmetimizle alakalı ise o zaman sadece milyonlarca kişiye değil, milyonlarca potansiyel müşteriye de ulaşıyoruz demektir. Elbette milyonlarca kişiye ulaşmak özellikle reklam vermeden, reklama para harcamadan mükemmel bir sonuç. Eğer kendi açımdan konuşacak olursam, yani az önce paylaştığım videonun viral olmasıyla birlikte bana ne artısı oldu ve ne eksisi oldu? Şimdi bunlara değinmek istiyorum. Öncelikle takipçi sayım kat kat arttı. Her gün binlerce takipçi kazandım. DM'im yani mesajlarım dolup taştı ve sürekli her saniye boyunca yeni birisi mesaj atmaya başladı. Hem hedef kitleme ulaştım hem de hedef kitlem dışındaki insanları kendime çekmiş oldum. Şimdi eksi yanlarına değinmek istiyorum. Çünkü sadece hedef kitlem değil, aynı zamanda girişimcilikle yakından, uzaktan yakından alakası olmayan birçok kişiyi de hesabıma çekmiş oldum. Hem benimle çalışmak isteyen, benden danışmanlık almak isteyen hedef kitleme ulaşırken aynı zamanda bir 1000 TL at da yolumuzu bulalım şeklinde mesajlar ya da iPhone 6'sını, iPhone 7'sini yenilemek isteyen, benden hediye isteyen insanlar ya da sadece rastgele para isteyen birçok kişiyi de hesabıma çekmiş oldum. Normalde yüz yüze geldiğimiz zaman insanların yüzüne söylemekten utandığımız, çekindiğimiz şeyleri çok rahat bir şekilde mesajla yazacak kadar ilginç mesajlar almaya başladım. Tabii bu da istediğim bir sonuç değil. Şöyle bir gerçek var ki gerek hesabımız, gerek içeriğimiz viral olduğu zaman, milyonlarca kişiye ulaştığı zaman kime ulaşması ve kime ulaşmaması gerektiğini biz artık kontrol edemiyoruz. Bu da eksi yanlarından biri. İçeriklerimizi biraz daha nişe, biraz daha kendi sektörümüze yakın bir şekilde uyarladığımız zaman belki de içeriklerimiz milyonlarca izlenme almayabilir. Ama özellikle marka ya da iş sahibiysen sırf viral olmak için işletmen dışında, yani ürün ya da hizmetin dışında farklı alanlarda içerik paylaşmamanı öneririm. Çünkü sektörünüzle alakası olmayan, sizin ürününüz ya da hizmetinizle ilgilenmeyen birçok kişiyi de hesabınıza çekmiş olursunuz. O yüzden marka ve iş sahipleri için önerim şu ki hedef müşterinize ne kadar iyi seslenebilirseniz, hedef müşterinize dokunan bir içerik paylaşırsanız ve DM'iniz hedef müşterinizin sizin ürününüz ya da hizmetinizle ilgilendiğini görüyorsanız o içerik sizin için viral olmuş demektir. Bu videoda viral olan Reels içeriğimde etkisi olan 3 ipucundan, aynı zamanda viral içeriklerin artı ve eksi yönlerinden bahsettim. Eğer eklemek istediğin bir şey varsa aşağıya yorum olarak bırakabilirsin. Eğer daha kaliteli Reels videoları çekmek istiyorsan Instagram'da beni takip etmeyi unutma. Ben Merve, izlediğin için teşekkürler.